Herkese merhabalar. Frenatus Gyrinocheilus aymonieri, akvaryum dünyasında sıkça rastlanan ve özellikle yosun yiyici olarak tercih edilen bir tatlı su balığıdır. Doğal formu Gyrinocheilus aymonieri olarak bilinen bu balığın varyetesi, daha açık renkli, solgun sarı veya beyaz gövdesi ve kırmızı gözleriyle dikkat çeker. Frenatus, iyi bakım altında yirmi beş ila yirmi sekiz santime kadar büyüyebilir. Ancak akvaryumda genellikle on beş ila yirmi santim civarındadır. Bu balıklar genelde gençken barışçıldır. Ancak büyüdüklerinde daha bölgeci ve agresif olabilirler. Özellikle kendi türlerine veya diğer dip balıklarına karşı bölge koruma eğilimindedirler. Yosun yiyici olarak bilinirler, bu da onları akvaryum temizliği için yararlı kılar. Ancak sadece yosunla beslenmemelidirler, dengeli bir diyet sağlanmalıdır. Frenatus için en az yüz elli litrelik bir akvaryum gereklidir. Çünkü hem büyüklükleri hem de yüzme alanı ihtiyaçları fazladır. Daha büyük tanklar tercih edildiğinde balık daha rahat ve sağlıklı olacaktır. Yosunlar başlıca besin kaynaklarıdır. Ancak diyetlerini tamamlamak için dip yemleri, spirulina bazlı tabletler, haşlanmış sebzeler, ıspanak, kabak gibi de verilmelidir. Yeterli yosun olmadığında başka yiyeceklerle desteklenmezlerse zayıflayabilirler. Tank arkadaşları küçük ve yavaş balıklarla bir arada tutulmaları önerilmez çünkü yetişkin frenatuslar bazen diğer balıkları rahatsız edebilir. Çikletler gibi kendi boyutlarındaki agresif balıklarla veya bölgeci olmayan türlerle daha uyumlu olabilirler. Tankta saklanma alanları ve bölgeler oluşturmak, stresli bitkiler, frenatus bitkilere zarar vermez, ancak güçlü bir şekilde yüzdüğü için bitkilerin iyi köklenmiş olmasına dikkat edilmelidir. Dekorasyon, kökler, taşlar ve mağara benzeri yapılar, balık için saklanma alanları sağlar ve bölge oluşturmasına yardımcı olur. Işıklandırma, orta derecede ışıklandırma uygundur. Çok güçlü ışık yosun büyümesini hızlandırarak balığa daha fazla besin kaynağı sunabilir. Frenatus, deneyimli akvaryum hobisi meraklıları için ilgi çekici bir seçimdir. Yeterli alan, iyi su koşulları ve uygun tank arkadaşları sağlandığında uzun ömürlü ve etkileyici bir akvaryum sakinidir.